Aç abi. Tabiri caizse zımba gibi.
Vallahi güzel maşallah.
Elhamdülillah. Arılarımız zımba gibi. Elhamdülillah diyelim. Kapat bizim alalım. Bir de şunlar birkaç tane açalım ya. Termalimiz burada. Roskan üç bin. Bu taraftan aç bizim bana. Böyle şurup koymuştuk.
İyice su çakılı buraya.
Evet, yeri zaten belliydi. Şuralardan görünüyor. Yiyeceği full. Ama biz her ihtimale karşı. Kapat abi. Kapat bizim bana. Şu açalım, bir iki tane daha açacağım. Öne, sana doğru, sana doğru. Süper. Aç abi. Arımız burada.
Kekliği böyle kenara getirmişiz.
Onu koyamaz. He, unuttuğumuz bu işte.
Kenarında unuttuk değil mi bunu?
Ee, bir tanesinin yarım olacaktı dedik ya.
Ee, alalım şöyle düşün.
O bu. Al koy kenara istersen.
Altını açmamışız. Altını açalım mı?
Koy, o alır ya. Gerçi yiyeceği var ama.
Şöyle yapalım.
Aynen. Bu arada da sakinlik testi falan. Getir bizim ona. Kapat. Şuraya üç, beş, altı tane düş, düşmüş de. Şurada.
Oo, top haline düşmüş acaba.
Ee, tut. Abi sen şunu tut.
Taşlı mı alacağım?
Yok, şöyle yapayım. Yürü yürü yürü. Haydi. Bir tane daha açalım mı?
Açalım mı?
He.
Hareket aç.
Bayağı hareketlendirdin ama.
Bayağı hareket.
<laughs> Saldırmazsa bakalım.
Böyle bak.
Aç bizim alan. Maşallah. Elhamdülillah. Poşette içine almış.
Hmm.
Tamam. Bir tane daha aç. Bak bunun e, şurubu dökülmüş. O üstten deldik diyordunuz ya.
Yerim yakmış.
Ha. Bu tarafa doğru biraz. Neyse ben kapatırım onu şimdi. Dur, dur, dur. Aç abi. Şu muydu şu? Aç birini aç ya sıradan. Ya bu yiyecek çaka çaka dolu. Gerek yok. Kapat. Aç abi. Vay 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 vay. Maşallah maşallah. Elhamdülillah. Kapat bizim lan. Ha bu arada şöyleyiz. <laughs> Bir de şöyle yapayım. Yeter mi? Kafi inşallah. Aralardaki yoğunluk. Termal ile bakıyoruz.
Ana çalışıyor alıyor.
Alıyor. Uyanık. Rakım bin dört yüz ama arılarımız uyanık. Hatta açıyorsan bekle.
Ufak ya bunlar.
Hı hı, aç bir bakalım. Şey de olsa yirmi iki derece görünüyor.
Çalışıyor abi.
Ateş çemberi mi diyelim? Ateş şeyi. Güzel. Maşallah, elhamdülillah. Kardeş, iyiliklerin hepsi Allah'tan, bütün fenalıklar nefsimizden, bizden. Öne doğru süper. Şöyle yakın gösterelim şöyle. Evet, kıpkırmızı görünüyor kovanlarımız.
Bir de termalle bakalım. Isı bu. Netlemedi. Haydi. Gezen arılar görünüyor. Isıyı alan aşağıda. otuz dört derece. Kendi yapmış olduğumuz probiyotik vardı. Fondon kekin, tabii bir de kendi yaptığımız fondon vardı. Onun üstüne döktüm bakalım. Ara ara şuruplara katıyordum. Fondona da verdim. Arının yoğunluğu burada. Böyle.